Lanet Kemal bağlam.
Küfürlü konuşmayın arkadaşlar.
Diyorum abi.
Videoya alıyorum.
Abi bunu kaybet.
Fatih kıçın görünmüyor rahat ol.
Bu kaybolursa yandık.
Şu da kırılmış ya. Bir tanesi kırık.
Peki sen ne yapıyorsun abi? He?
Ya
Bekir sen Mehmet'i izle. Bekir.
He?
Mehmet'i izle.
Mehmet'i görüyorum ben zaten ya.
İzolatörü nasıl çıkarıyor, nasıl şey yapıyor onu izle.
Çıkardı, çıkardı geliyor zaten abi. Onu şöyle atıyorsun sağ. Bak sağ. Bu atla kaygı. Yakından
Fatih göster yakından.
İkisini göster aşağıya.
Hatta bu da düşüşü.
Neyse düşüşünü tam takip edemedik ama olsun.
Ya köy ekipleri, şehir ekipleri anlamaz. Kapatma lan. Baştan çıkıyor değil.
Yukarı takacaksın değil mi Mehmet sen? Yukarıya takacaksın önce asacaksın. Pimi geçireceksin değil mi?
Ondan sonra şunu kalktıracak, kalktırdım geçirdim. Kalktırdım.
He o durdu. Ondan sonra öbür yine aksalı geçecek.
Bak şimdi eziyet etmek için kendinize.
Şimdi takacaksın. Orayı nasıl geçiriyorsun? O da mı aynı? Yukarıdaki.
Aynı Bekir.
Tamam. Ha, tam pimin olduğu yeri gördüm.
Of Allah ona
Bir tanesi patlak onun ya. O dedim ya bir tanesi patlak.
Bir dahaki yağmurda.
Üstteki kırık. Altıdaki de kırık.
Bir dahaki yağmurda.
İkisi de kırık.
sallama lan. Bu müziği de alıyordur içine.
Bilmiyorum valla.
Allah süper alıyordur.
<laughs> Duyuyorsa alıyordur.
Ses kalitesi alışı güzel zaten.
İyi o zaman.
Ulan benim video geçen var keşke ya. Bir şeyini bulamadık ya. Sen beni bir hafta kullanma izni ver onu da herkesin alıver onu da. He? Bir hafta ver bana, ben kullanamam. Ya bir ne zaman ayrı benim ne olacak? Bekir bunu geçiriyorsun, yamultmayı unutmuyorsun. Ben dışarıdan
Gördüm aşağıda.
<laughs> Aşağıda izolatörler sağlam. Kolon biz dolu.